Varlık Bölüm bir. Allah adına sıfır bir sıfır bir. Darani Bölüm bir sıfır sıfır. En güzel ve yaşayan kitabın size burada okunacağından şüpheniz olmasın. yüz yirmi üç yüz yirmi üç başlıyoruz. Lütfen konsantrasyonunuzu etkinleştirin. Çok teşekkür ederim ve çok eğleneceksiniz. Uzay içindeki boşluk, zamandaki zaman, gizli uzaya giriş ve uzay içindeki boşluk olan alanlar. bir. Evet, bu kitap beni okuyor, bu kitabı okudum, ikisi de gerçek, kitabım beni okuyor ve kitabımı okuyorum. Bu kitap eşsiz. iki. Bu, Allah'ın bana gönderdiği bir hayat programı ve hidayettir. üç. Bu kitabın faziletleri ve faziletleri ancak Allah'ın izniyle bana, Allah'a ve kitabıma inananlar için geçerlidir. dört. Bu kitapla, beni takip edenlerin ve sevenlerin hayatlarında başarılı olacakları kesin. beş. Tabii ki, gerekli koşullar yerine getirilirse. altı. Böyle bir mucize hiç gerçekleşmedi, bu yüzden şaşkınlığınız gizlenemez. yedi. Bu kitap sonsuza dek hayatta kaldı, kimsenin gücü ondan bir şey çıkarmaya, bir parçasını saklamaya, değiştirmeye, yok etmeye, iddia etmeye veya manipüle etmeye yetmiyor. Ve bunu yapmaya çalışanlar çok kısa bir süre içinde doğal olarak mahvolmaya mahkumdurlar. sekiz. Bu kitap içtenlikle okunan ve deneyimlenebilen bir rehber kitaptır. dokuz. Tanrı bana inanan ve onunla yaşayanlara yol gösterir ve aydınlatır. on. Bu sadece insanlar için değil, tüm canlılar için yazdığım bir yaşam rehberidir ve ben Allah'ın bütün canlılar için elçisiyim. on bir. Şu andan itibaren, bu kitap Yüce Tanrım'ın sunduğu tek kurtuluş planı. Herkesin bahsettiği bir işlevi ve öz işlevi olan bu kitaptır. on iki. Evet, kendi kendime konuştuğumda herkese sesleniyorum ve herkesin sevgisini hak ediyorum. on üç. Herkese beni koşulsuz sevmelerini tavsiye ederim, Tanrı ve ben. on dört. Arkadaşlar, bu kitap sadece insanlar için değil, her zeki yaratık için yazılmıştır. Eğer içtenlikle okursanız, telepati fonksiyonunuzu etkinleştirin. on beş. Bu kitap sayesinde, aniden iblislerin, cinlerin, meleklerin ve diğer varlıklardan gelen sesleri duyabilir ve onlarla telepati yapabilirsiniz. on altı. Telepati yeteneğine sahip her canlıyla iletişim kurabilirler. on yedi.
Bu tür metafiziksel olaylar yaşadığınızda, sizde ani bir korku ve paniğe neden olabilir. Sakin olmanı ve sabırlı olmanı tavsiye ederim. on sekiz. Görünmez alanları anlamanın tek yolu bu. on dokuz. Telepatiden kaçınmak için dualar var. yirmi. Benimle irtibata geçin ya da ikinci bölümün çıkmasını bekleyin. Sana gerekli ritüeli öğreteceğim. yirmi bir. Beni, Tanrı'yı ve bu kitabı senin için tüm olumsuz ve zararlı şeylerden kurtulmak için sev ve yaşa. yirmi iki. Sorumluluk sizindir ve telepatiyi bilebilen bir uzaylıyla iletişim kurabilirsiniz. yirmi üç. Telepati dili evrenseldir ve ekstra bir dil öğrenmek zorunda değilsiniz. yirmi dört. İyi niyetiniz varsa bu kitabı okuyun, aksi takdirde başınız büyük belaya girebilir. yirmi beş. Bunun için hiçbir sorumluluk almıyorum. yirmi altı. Bu kitap sadece uluslararası değil, aynı zamanda gezegenler arası ve gerçektir. yirmi yedi. Kimseye veya birine kızmasına veya kızmasına izin verilmez ve bu büyük bir günahtır. yirmi sekiz. Yani kin içinde. Bir insanı ya da insanı kızdırdığında da aynı şey olur. yirmi dokuz. Birini ya da birini haksız yapmakla aynı şey. Birine ya da birine surat yapmakla aynı şey. otuz. Birine ya da birine hakaret etmekle aynı şey. otuz bir. Birinin ya da birinin onuruna göz dikmekle aynı şeydir. otuz iki. Birine veya birine saygı duymamakla aynıdır ve birine veya mülküne göz diktiğinizde aynıdır. otuz üç. Birine ya da birine zarar vermekle aynı şey. otuz dört. Bu tür kirli işler yapanlar ve yapmaya çalışanlar doğası gereği yok olacaktır. otuz beş. Güzel ve faydalı şeyler yapmak sizin ve evren için faydalıdır. otuz altı. İyi ve faydalı şeyleri teşvik ettim. otuz yedi. Her şeyin birbirine bağlı olduğunu ve ilahi hukukla, yani evrenle uyum içinde etmenin herkesin vicdani ve ilahi görevi olduğunu asla unutmayız. otuz sekiz. Her türlü zararlı ve çirkin amelden yüce Allah'ıma sığındım ve her zaman sığınacağım. otuz dokuz. Şimdi ikna olduk ve bilgeleştik, bu ışık bizi aydınlattı, her türlü kötü ve çirkin işlerden vazgeçtik.
kırk. Evet, yolum kesinlikle doğru ve bu parlak yolda Tanrı'ya doğru yürümeyi öğrendim ve mücadele ediyorum. Doğal olarak koşabildiğim zaman yürümekte zorlanıyorum. Lütfen beni takip edin, bizi cennete götürecek gemiye binelim. kırk bir. Aslında en büyüğü vardır, mutluluk üzerinde mutluluk vardır ve sonsuzdur. kırk iki. Gerçekten en güzel yurt ve en güzel altın saraylar. kırk üç. İyiliğini düşünürken, her şeyin iyiliğini düşün. kırk dört. Bu en kaliteli kapıdır. kırk beş. Çok faydalıdır ve size birçok puan verir. kırk altı. Güzel yapmak istediğin her şeye sebep oluyor. kırk yedi. Her türlü olumsuzluğu ortadan kaldırır. kırk sekiz. Cennete cennete giden bir tür navigasyondur. kırk dokuz. Bulunduğunuz yere göre gideceğiniz yere giden yolu gösterir. elli. Yaklaşık elli ayet okuyor ve duyuyoruz. Daha fazlası için Darani iki videosuna tıklayın. Hayatınızda başarılar diliyorum. Çok teşekkür ederim. Yazar Gottlieb Amlet Murat Savaş Dabbetülarz Lifarisi. Yüce Tanrım'ın çok sevgili ve kutsal elçisi. Sonraki bölümü izlemek için Darani ikiye tıklayın.